Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iyi pizza güzel pizzaya devam edeceğiz. Eğer diğer bölümde iyi kahve güzel kahve oynayabiliriz. Hemen başlayalım o zaman. Vejetaryen pizzayı kesme. Tamam, şimdi buraya ilk önce vejetaryen pizzayı yapacağız. Bakalım vejetaryen pizza nasıldı? Tamamdır. Hiç et koymayacağız. Fesleğen var mı? Ha, evet, fesleğen de var. Şuraya alalım. Hep bundan koymuyoruz. Evet, vejetaryen pizzamız hazır. Arkadaşlar buradaki kesiciyi almak istiyorum. Tamam, Zazomu 3.30'da 3.30 zaten yanmış, şu anda yapamam. Baharatlı biberli pizza çekiyor canım. Bunların hepsi de pesto sosu üstüne olacak. Nasıl yani? Muhteşem bir pizza üstüne sucuk, dolma biber ve jalapeno ve pesto. Pesto soslu peynir, sucuk ve dolma biberle bu kadar. O zaman bana neden jalapeno diyorsun ki? Ben de çünkü jalapeno yok arkadaşlar. Daha 5. seviyeye geçmedim. 5. seviyeye de geçmediğim için o yüzden yapamıyorum maalesef.
Hazır. Hayatımda bu pizzaya değişecek. Burada ama ben zaten 4. bölümdeyim. Margarita pizzanın üstüne biraz tuzlu pastırma koy lütfen. Ekstra çıtır olsun. Şimdi ben Margarita pizzayı hatırlamıyorum. O yüzden tariflerimden bakacağım Margarita pizzayı. Margarita burada mıydı? Yok, burada değil. Margarita sadece fesleğenli olandı, doğru. Sadece bunun üstüne bir de pastırma istiyor bizden. Şöyle. Evet. Alicante'nin pizzasından da tabii ki de. Şeftaliler muhteşem bir vitamin kaynağı. Gerçekten muazzam. Ayrıca sindirme yardımcı olur. Malzemeler olarak eklense pizzanın sindirilmesine de yardım eder herhalde. Enfes peynirli pizzalar yapıyorsun ya hani. İşte onun üstüne şeftali de koymanı istiyorum. Tamam, yani klasik olarak şeftalili bir pizza istiyor. Şimdi <laughs> şeftalili pizza mı olur? Ya bilmiyorum, değişik bir tarif aslında. <clears throat> Ama bunları bilmiyorum. Oyunu böyle yapmışlar arkadaşlar. Hastalarıma günlük mutluluk dozu senin pizzalarından reçete edebilirim. Domates sosu üstünde şeftali gibisi tanımam 2 dilim. Ha. Tamam, yani peynir istemiyor benim bildiğime göre. Evet, peynir istemiyor. Sadece domates sosu ve şeftali istiyor. Ve bunu çok pişmiş dedi.
Evet. Aa, saat 8 akşam oldu. Muhtemelen hatırlamazsın ama pizza konuda sana da gelişmiştim. Pizzanın tattığımda üstün lezzete sahip olacağını biliyordum. Diyor ama günümüz bitti. Yani orada aslında ne dediğini anlamadım. Para iadesi yok. Şöyle. İşte şuradan hemen bir daha açayım. Şimdi buradan malzemelerden, pardon malzemelerden değil, yükseltmelerden bunu alacağım. Pizzayı. Evet arkadaşlar, çok özür dilerim, annem gelmişti, o yüzden orayı çekemedim. Size ben bundan pizzayı otomatik keserden kesici kesici şeyini aldım. 25 elmas verip ve burada 4 elmas kaldı. Bir şey olmaz. Ben yine biriktirip alırım. Yemyeşil ekmek yemezsem delirecekmişim. Yeşil pesto sosu üstüne yeşil malzemeler koy. Peynir eklemeyi ne? Peynir eklemeyi aklından bile geçirme. Burada sadece iki tane yeşil şey var. Birisi dolma biber ve fesleğen. O yüzden sadece dolma biber ve fesleğen koyacağım. Şöyle koyalım. Evet bakın arkadaşlar, burada yok. Çünkü burada kendisi kesecek. Gördünüz. Ve burada işlerimiz daha şey olacak. Aa, Alicante'nin yerine herkes hep toplanmış. Yani bu az öncekinde zazum yapamadık. Şimdi yapmayı düşünüyorum.
İki tane tavuklu yapalım. Pizzamda tavuk istiyorum ama tavuğun yediği şeyden de istiyorum. Tavuğun yediği şey ne? Ha, yani tavuk ve mısır istiyor ama ilk önce ben zazumu yapacağım. Zazum iki tane tavuklu istiyor. Şimdi. Şimdi. Ha. Şöyle yapalım. Evet, şimdi bunlar Zazum'a gidecek. Bu da asıl iki siparişimiz. Evet, patlıcanlarımızı aldık. Burada hani bir şey açılmamış. Aa, bunu almak istiyorum. Bu çok güzel bir şey. Eğer sezon bitmezse onu almayı düşünüyorum. Bunlar bonusmuş. Bonuslara gerek yok. Pizza trendini eleştirmek istemiyorum ama sos eklemeye vakit yok. Peynir, şeftali, mantar ve patlıcan istiyorum. Ekstra çıtır olsun. Ne? Düz peynirli hamur üstüne şeftali, mantar ve patlıcan. Tamam, şimdi düz peynir üstüne ne demişti? Şeftali, patlıcan, bir de mantar koy demişti. Bunlar çok pişmişti demişti. Yani iki kere fırından geçireceğiz. Allah Allah. Hayret ettim Zazum'un gelmemesine. Normalde gelirdi şimdi. Allah Allah. Şimdi Zazum gelecek. Evet, iki tane tavuklu 23 lirama ver lütfen. Aa, 29 verdi nedense. Şunu da alalım. Ay, 7.15'te gelecekse tamam, bunları yetiştiremem çünkü iki tane karides yapacağım şimdi.
Selam kanka, bugünün pizzası sosisli ve sucuklu. Tamam. Çok kolay. İlk önce 3 tane hamur açalım. Şimdi Zazum 2 tane karidesli istemişti. İlk önce Zazum'u yapıyorum. Neden sorarsanız. Çünkü Zazum ilk önce yapınca diğer siparişi daha çok kolay yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu benim size tavsiyem ne? İlk önce ya siparişi yaparsınız ya da Zazum'u yaparsınız. Bu sizin kararınız. Bu arada size bir şey söyleyeyim. Eğer bu oyunu yüklemeyenler varsa gerçekten bir yükleyip denesinler. Gerçekten aşırı derecede güzel bu oyun. Yani kalitesi, her şey çok güzel. Sadece birazcık şu elmas sıkıntı ve parayı müşterilere falan çok dikkat etmeniz gerekir. Yani o yüzden bence dikkat gerektiren bir oyun aslında ama bence güzel bir oyun. Neyse, devam edelim. Mısır ve buğdayın mükemmel buluşması 3 tane. Tamam, şimdi 3 tane kepekli hamurda mısırlı bir pizza yapacağız. Hatta ve 3 tane istedi. 3 tane pizzayı ne yapacak acaba? Ama neyse, sorgulamıyoruz. Devam ediyoruz. Sorgulama işi bitti. Atalım. Hadi ya, birazcık hızlı çalış. Ay. Nasıl yaparsın bana bu kadar mükemmel bir pizza? Görevlerden bugüne gelmiş. Aa, bu gerçekten çok güzel bir şey. Eğer bunu alabilirsem yaşadık arkadaşlar. <laughs> Şimdi hemen Zazum gelse onları vereyim. Bir tane karides, evet aldık. 32 lira verdi ve 500 liramız oldu. Bizim zamanımızda herkes yarı yarıya pizzalara bayılırdı. Benimki deniz mahsulleriyle olsun. Hı. Ya hamsili pizza mı istiyorsun? Deniz mahsullerini ayrı seviyorum. Hamsi ve karidesleri peynirli pizzanın iki ayrı yarısına da serpiştir. Nasıl? He, gün bitti. <laughs> Ay şey mi diyordu yani, hamsi bir yarısına, karidesi de bir yarısına mı diyordu? Öyle bir şey diyordu yani, anlamadım. Bu ne ya?
Isıtıcımız bozulmuş. Ha. Bu arada arkadaşlar ben bunu almayı düşünüyorum. Bu gerçekten güzel bir şey. Yani güzel olduğu için. Ya da bakın arkadaşlar bunu da alabiliriz. Bu nerede gözüküyor? Bence güzel gözüküyor ama ben ona vermem. Ben bunu daha iyi tercih ediyorum. Bence güzel. My Pet kitabını biz onu düzelteceğiz. O sıkıntı değil şu anda da. Farklı bir şeyler almak istiyorum. Bundan alalım bir tane. Bence bu güzel görünüyor. Aa, benim 100 var ya. Olsaydı o da alacaktı. Arkadaşlar hep kardeşim gelip duruyor. Aa, aslında bir şey değil mi? Oo, bu da güzelmiş. Ama bu güzel. Ya, bilemiyorum arkadaşlar. Aslında çok güzel şeyler var. Evet var. Ama yani bu sezon bence bu 100 harcasam mı harcamasam mı? Masa süsü dog. Ben bunu alacağım. Aldım. Ve 20 kaldı. Bir şey olmaz. Zaten benim şu anda bahçem yok. Aa, ya. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. 20 biriktirip bunu alacağım. Bu. Ay çok meraklanıyorum. Acaba nasıl bir şey oldu yani? Bilmiyorum. <clears throat> Aa, çok güzel olmuş arkadaşlar. Sana bir paketim var. İmzaya gerek yok. Evet bu geldi arkadaşlar. Buraya bir tane çiçek almıştık hatırlarsanız.
Şimdi bir hamsili bir peynirli normal. 3.30'da gelecek, bence yetiştiririz diye düşünüyorum. Bu salon tuhaf sessiz. Hatta buranın oldukça huzurlu olduğu bile söyleyebilirim. Sen kimsin? Ben Adeline Beçhemul <clears throat> ve caddenin karşısındaki pizzacının sahibiyim. Bilirsin önünde sıra olan pizza. Evet. Biz en iyi servis, özür dilerim. Bana sizinkinden mi teklif ediyorsunuz? O zaman hayır. Konu pizza, oldukça seçiciyimdir. Her neyse, sadece değerli bir rakibe merhaba demeye geldim. Rakip. Doktor Kiha hala hatırlıyorsan kendisi hasmım olur. Benzer tecrübelerimiz olduğu için sanırım birbirimizle oldukça iyi anlaşabiliriz. Belki. İşte sana bir öneri. Çağa ayak uydur. Günümüzde yararlanman gereken çok çok fazla süslü teknoloji var. Robotikler, yapay zeka ve en önemlisi veri. Ben böyle iyiyim. Bir yoldan ben de geçtim ve şirketim sebepsiz yere Büyük Veri Pizzası adını verdim. Görüşürüz. Görüşürüz. Şimdi burada benim anlamadığım bu ne? Bu neydi şimdi? Mavi ve sarının karışımı olan renkteki sostan istiyorum. Üstüne şeftali ve ananas da koy. Peynir olmasın. Renkteki he. Tamam. Şimdi ama ilk önce şey yapmamız lazım. Yazacağız bunu. 1, 2, 3. Tamam. Şimdi şeftali ananas. Şeftali ananas. Aa, ananas koymamışım. Evet, şimdi bununki hazır. Şimdi zazomu yapacağım. Hamsili ve peynirli. Normal peynirle bunu atalım direkten. Evet, tamamdır. Şimdi bu bizim siparişimiz. Konuşamadım. Evet, bu ikisi Zazuma, sen de buraya gidiyorsun hadi. Daha iyisi olamazdı. Teşekkür ederim. Neyse.
Aa, bugünkü rakipleri kimdi? Ay. Ben. Ya. Of, bugünkü rakipleri göremiyor muyuz? Ya göremiyoruz ya. Of. Ama bunu kadar güzelmiş. 300 vereyim mi? Evet, verdim. <laughs> Pizzada patates deneyeceğim için çok heyecanlıyım. Bir saniye, burası Büyük Veli pizzası değil mi? Evet. Harika, o zaman biberiyeli ve sarımsaklı Yukon Gold patatesli pizza alacağım. Ne? Pek çok pizzası pizzaya patates koymaz. Sonunda bunu yapan birini bulduğum için çok mutluyum. Burası BDP değil. Yok canım, umutlarım bu şekilde yükseltmem birazcık kabacaydı biliyorsun değil mi? Evet. Bu neydi şimdi ya? Aa, 98. Aa, şimdi iki tane daha yapacağım ve bitti. Sadece pastırma için buradayım. Sonra pastırma koyabilir miyiz? Kızım sen psikopat mısın? Sadece arkadaşlar sadece şaşkınlıktan konuşamıyorum şu an. Sadece pastırma istiyor. Ne? Neyse keselim bari. <laughs> Enfes ama buna mı enfes diyorsun? Arkadaşlar buradaki insanlar çok anormal birileri. Bunlar bir harika görünüyor. Şaşırdım değil ama buranın gerisini okuyamadım. <laughs> Yes. Daha uzun yapmayacağım arkadaşlar. Bir dakika. Pizza hakkında kötü bir espri duymak ister misin? Hayır. Tamam mı? Hep beni uğraştırıyorlar arkadaşlar. Sucuklu pizza sucuksuz ama pestolu olabilir mi ama? Ne? Üzerinde sadece peynir ve sos ve lütfen pesto soslu olsun. Ablacığım ne diyorsun sen? Çok anormal bir şey. <laughs> Buradaki herkes çok anormal nedense. Neyse. Normal bir tane pestolu. Bu pizzayı o kadar sevdim ki onunla paylaşmak için bir pizza daha alacağım.
Belki. Sanmıyorum ki burada pizzadella olsun ama varsa helal. Ne? Çok az insanın bildiği funa. Bir dakika, pizzadella var mı bizde? Varsa tamam. Margarita var. Aa, varmış. Ne onunki. Tamam bak işte bizimki. Tamam bu değil mi? Bu değil mi? Tamam tamam bende var. Ay, üf, pardon. Unutmuşum ben de olduğunu. İlk defa duyduğum için Fransızları üzmeyelim şimdi de. Yani böyle pizza diyen varsa yani anormal birisi. Böyle pizza mı olur Allah'ın aşkına ya? Uf, neyse. <coughs> Okuyamadım. Gezgin dost. Aa, nadir. Yahu. Pizza şair gizli. Aa doğru. Ben bir şeyleri kahyalara geçmiştim. İki arkadaş pizzasını paylaşmak istese biri mantarlı, diğeri soğanlı pizza söylese malzemelerin karışması istemeseler, ha bir de ikisi de şeftali isterse mesela ne yapardı? Ne? Hamur, sos, peynir, bir yarısında mantar koy, diğerine soğan koy, her yerine şeftali koy. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi size? Bu adam anormal. Neyse şimdi yarısına mantar. Ha, sos istemem. Bak soslar. <laughs> Tamam şimdi yarısına mantar koyacağım. Yarısına da soğan koyacağım. Şimdi her yerine şeftali koyacağım. Senin pizzana ben tövbe. Böyle pizza mı olur ya? Ya böyle pizza mı olur ya? Aa evet yaşasın gün bitiyor. Neyse şaka. Evet biz devam edelim. Bu pizzayı annemle tanıştıracağım. Git tanıştır o zaman. Bay bay. Ha, bir de teslime. Kusura bakma biraz geciktim, buyur kargon. Ay, çok güzel arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı asla ve asla unutmayın. Bunun diğer sezonunda iyi kahve ve güzel kahve çekeceğim. İnşallah beğenirsiniz. O zaman görüşürüz ve bay bay.